O zaman ben de karar vermiştim. Aday olmayacaktım ama şimdi aday olacağım diye biraz da öfkeli bir şekilde Barış'a söyledim. Öyle değil mi Barış?
Evet hocam, doğru.
Hakikaten.
Yerel seçim öncesi siyaset Eskişehir'de hızlı başladı. Son birkaç gündür özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen ve İYİ Parti Milletvekili Nebi Hatipoğlu'nun açıklamaları Türkiye gündemine oturdu.
Bugün ulaştığı yerde ya da bulunduğu yerde birlik ve beraberliğe en çok muhtaç olunan dönem diye düşünüyorum.
İki isim son olarak ulusal bir televizyon programının canlı yayın konuğu oldu. Büyükerşen burada Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişim tartışmaları ve yerel seçimle ilgili açıklamalarda bulundu.
Olayı. Hakikaten öyle. Benim siyasete, partiye soktuğum meclis üyesi, sonra parlamentoda milletvekili, daha sonra da yine onu oradan alıp Odunpazarı Belediye Başkanlığı adaylığına götüren bir insanım. Kazım'ın bir beyanatı geldi. Gazetede, manşet olmuş yerel gazetede önüme koydular. Ben de telefon
Bize bu etli bölümler lazım hocam. Buyurun.
o ana kadar da geçmiş olarak o andan öncesi aday olmamaya karar vermiş idim. Ya artık gelsin birileri değişsin, hani gençler de şimdi var ya.
Bu dönem için mi hocam? Evet. Bu dönem için mi?
Evet için.
Aa.
Fakat Kazım'ın beyanatını ortaya önüme koydukları zaman baktım ki Kemal Bey değişsin diyor. Birden tepe battı. Halbuki öyle değildi durumumuz bizim Eskişehir'de. Gerçi Tepebaşı Belediyesi ile Odunpazarı Belediyesi arasında benim için bir miras kavgası diye halkın söylediği, konuştuğu, ben Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olmadığım zaman kim Büyükşehir'e aday olacak? İçinden birisi. İkisi de sosyal demokrat arkadaşlarımın. Bir bu ayrıcalıklar başladı Halk Partisi içerisinde. Ben de ona çok canım sıkılıyordu. Ve o zaman sana madem ki böyle böyle deniyor, Kazım ve Kazım'ın o zaman sözcülüğünü yaptığı o ekip, o zaman ben de karar vermiştim. Aday olmayacaktım ama şimdi aday olacağım diye biraz da öfkeli bir şekilde Barış'a söyledim. Öyle değil mi Barış?
Evet hocam, doğru.
İYİ Parti Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu'nun kendisi hakkında söylemlerine de şöyle cevap verdi.
Bu çocukcağız talip oldu Eskişehir Spor'a. Talip oldu.
Hocam benzin istasyonunu Eskişehirspor için mi istedi, kendisi için mi istedi?
Hayır efendim, Eskişehir Spor için. Bana söyleyişi öyle, Eskişehir Spor için. <coughs> Çağırdım. Dedim ki gel. Madem durumun da el veriyor. Çünkü beceriksiz idarecilerden kulüp bu hale geldi bugüne kadar. Sen gençsin, varlıklısın da. Yalnız ben de yardım edeceğim ama çıkarıp da açıktan para vermeme yasalar müsaade etmiyor.
Ardından Nebi Hatipoğlu telefon bağlantısıyla konuk olduğu yayında Büyükerşen'e yanıt verdi.
Bu verdiği benzinliği de biz Eskişehirspor'a kazandırmak için buraya Yılmaz Hoca, zaten buranın bir benzin ruhsatı vardı ama Yılmaz Hoca açma ruhsatını vermesi lazımdı. Yani bizi süründürdü bir iki ay, gittik geldik, gittik geldik, zorla orayı bir şekilde hocam imzaladı, verdi ama hocamla ilgili yapmış olduğumuz bir anlaşma veya işte bizim orayı satmamız veya böyle bir şey mümkün değil.
Kiralamak.
Ya bizim Eskişehirspor'un
Hay kiraladınız mı efendim?
Kiraladınız mı?
Şimdi bir daha ben bir söyleyeyim.
Sözleşme
Biz bunu valilikten aldık efendim. Anlatabiliyor muyum? Ruhsatı vardı zaten. Açma ruhsatını belediyeden aldık. Ondan sonra da Alpet benzinliğine 15 yıllığına biz burayı sattık.
Nebi Hatipoğlu sağ partilerle ittifak yapılmalı görüşlerinin şahsi olduğunu ifade ederek kendi partimden ihraç edileceğimi düşünmüyorum.
Evet, HDP konusunun Millet İttifakı ile ilişkilendirilmesi bağlamında yaşadığımız sıkıntılar.
Böyle bir durum olursa bakacağız dedi.
Tabii bundan dolayı ben burada CHP'de yapılan bir ittifakın kazan kazan modeline dayanmadığı sürece bizim partimize zarar verdiğini düşünüyorum. Bunun dışında ve bununla da ilgili Eskişehir'in gerçekleri bağlamında CHP'nin Eskişehir'deki şu andaki düşüşü ve kendi içindeki kavgalı yapısından dolayı da ben şunu söyledim. Yani ben CHP ile kişisel fikrim, tabii partimiz bugün Kürşat Zorlu da benim söylediğim şeylerin benim kişisel fikrim olduğunu ifade etti. Bunlar İYİ Parti'nin kurumsal yapısını tabii ki aksettirmiyor. Eğer bir karar alındığı zaman zaten partimizin genel başkanı, sözcüsü bunları söyler. Bunlar benim partimin değil, benim şahsi fikirlerim. Benim de Eskişehir'de biz CHP'li yaşadığımız sıkıntılardan dolayı hiçbir zaman bir daha İYİ Parti'nin CHP ile birlikte olamayacağını düşünüyorum.
ki.
Şimdi Millet İttifakı seçimlerle birlikte sona erdi. Ve önümüzdeki yerel seçimlerde ben temennimi çok net açıkladım. Bu artık üzerine daha fazla konuşulabilecek bir şey mi bilmiyorum. Çünkü ben öyle bir şey söylemişim ki günlerdir televizyonlarda, programlarda bu tartışılıyor. Demek ki bir arz varsa talebi de var demektir. Bu kadar tartışıldığına göre demek ki bu kimsenin söyleyemediği, benim söylediğim şey gerçekten toplumda çok büyük bir yankı uyandırmıştır ve heyecan yaratmıştır.